Merhabalar, size beş yüzün üzerinde tamamen kendim tek tek denediğim, tamamen birbiriyle uyumlu çalışan mod listemi göstereceğim ve bunların hiç tek tek uğraşmadan toplu halde nasıl indirilebileceğini göstereceğim. on gigabaytlık oyuna altmış gigabaytlık mod yükleme keyfi, ancak depolama alanınızdan altı kat daha fazla yer kaplasa da emin olun oynama zevkinizi yirmi otuz kat artıracak bir mod listesi, bir mod koleksiyonum var. Bunları göstereceğim. Ama e, merak eden olursa diye modları şöyle bir gezdireyim. Şu şekilde. Hepsini tek tek denedim. Gayet uyumlular birbirleriyle. Ufak tefek uyumsuzluk yaşatan yerler var. Oralarda gözünüze batmayacaktır. Hiçbir şekilde oyunda çökmeye neden olmuyor. Belli başlı matematiksel, ekonomik, ekonomiyle ilgili modları vesaire kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü çok fazla evren genişlemesi var burada. Ee, yani farklı ülkeler, kıtalar, farklı yeni köyler vesaire vesaire. Şurada gördüğünüz gibi bunu zaten kullanacağız. Gibi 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 pek çok şey var. Tavsiyem bunu kullanmanızdır. Oynayış kalitenizi bayağı artıracak. Oynayışı artırmakla beraber yer yer diğer işte coğrafyalara götüren pek çok yeni görev de ekledim bu arada. D L C boyutunda şeyler, yani bir on tane daha D L C almış kadar olacaksınız, öyle söyleyeyim. Bazılarını kaldırdım çünkü oyunun tek başına kullanıldığında oyuna yarar sağlasa da bu kadar fazla modla beraber uyumsuzluk yaratabiliyordu. O yüzden maalesef çok çok üzülerek de olsa birkaç modu kaldırmak zorunda kaldım. Geri kalanı gayet iyi. Tek tek denedim. Dediğim gibi sağlam bir şekilde çalışıyor. Bu araları da size göstereyim. Hani olursa tek tek indirmek isteyen olur ya da işte bazılarını indirmek isteyen olur. Buradan görebilir. Hepsi iyi çalışıyor. E, ciddi olarak yaşadığım tek bir sorun Seher Yıldızı da diye <clears throat> çevrilen oyun çeviri tarafından Dawnstar kasabasındaki Ee, kasabayı genişleten doğru düzgün tek bir mod vardı çalışan. O da Falskaar moduyla çatışıyor. Şurada çatışıyor. Falskaar'a giden geminin e, kapısını açmanız lazım. Kapının orada bir duvar var. O duvardan da size anlatacağım zaten ufak bir kodla, kod ekranını atarak, açarak, T C L yazarak zaten duvarın içinden geçip o kapıyı açabilirsiniz. Tek sorun o. Onun dışında hiçbir çatışma yok, sorun yok. Ufak tefek görsel işte yeryüzünde kaymalar olacaktır ama onlar gerçekten çok az ve çok nadir şeyler. O yüzden gözünüze takılmasın. Koleksiyonlara gidiyoruz. Sonradan iki mod daha ekledim. Onları da buna ekleyeceğim. beş yüz altı aslında beş yüz sekiz olacak. Erokra'nın Tamriel Overhaul'u, yani Erokra'nın Tamriel yeniden yaratımı diyelim. Bu eski bir tane. Bunu nasıl bulabilirsiniz? Daha önce buraya eklerim. Açıklamalara da eklerim. Vortex'i nasıl kullanacağınıza dair bir videom var. Vortex'i kullanıyorsunuz. Vortex'e geliyorsunuz, Nexus modu. Aramaya geliyorsunuz. Oyunlardan Skyrim'i seçiyorsunuz. Sadece Erokra yazmanız yetecektir diye düşünüyorum. Hatta direkt, direkt çıktı ama çıkmazsa Erokra yazıp Enter'a basın. Burada göreceksiniz Erokra iki bin yirmi birin Erokra'nın Tamriel Overhaul'u. Hemen gördüğünüz gibi altmış gigabayt. Tıklıyorsunuz. Ee, Adult yazıyor gördüğünüz gibi, yetişkin içerik. Ee, bu şeyden dolayı değil, ben öyle koca memeli anime karakterler falan kullanan biri değilim asla. Yani cinsel bir şey yok, sadece e, mesela Highrock'ta Bretonların bölgesinde geçen bir mod var. Orada çok kan revan işler dönüyor. O yüzden hani artı on sekiz olma sebebi cinsellikten çok işte kan revan, şiddetin bazı yerlerde fazla olması. Onun dışında cinselliğe en yakın şeyler işte fuhuş mafyası çökertme görevi gibi bir şey var. Belki oradan olabilir, bilmiyorum ama dediğim gibi hani herhangi bir e, seks modu falan yok. Bu şekilde buradan indirebilirsiniz. Add Collection diyerek tertemiz altmış gigabayt. Birkaç saat bırakırsanız bilgisayarı çok iyi olur. Gereksinimlere gelirsek ortalama bir bilgisayar yetecektir. Ya şöyle diyeyim, Skyrim'i e, hangi grafikte oynuyorsunuz? Yani benim gibi yüksek grafikte oynuyorsanız okey zaten. Ortalama grafikte oynuyorsanız yine okey. Grafikleri ortalama tutmaya devam edersiniz ya da belki biraz düşürürsünüz. Çünkü grafiksel olarak sizi çok etkilemeyecek. Özellikle performansları zorlamasın ve diğer modlarla çatışmasın diye çok fazla grafik modu kullanmadım. Sadece böyle renk paletleriyle oynayarak gözünüze daha güzel gelmesini sağlayan ya da ufak tefek görsel düzenlemeler yapan modlar var. Veyahut eşyaların görünümünü değiştiren modlar var. Yani e, coğrafyayı çok değiştirmiyor. İşte ya da çimlerin rengini daha sarıdan daha yeşil aldım gibi gibi. Güneşin olduğu yerler daha parlak oluyor vesaire. Ama mesela çok düşük e, grafiklerde oynuyorsunuz oyunu. Evet, tavsiye etmiyorum. Çok düşük grafiklerde oynuyorsunuz zaten. Pek fazla mod kullanmanızı da tavsiye etmiyorum. Çok az kullanın. E, zamanında biz de öyle oynadık maalesef. O şekilde. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Haydi bakalım. Kanalıma da beklerim.